Herkese selamlar dostlar. Bugün tekrardan Pimeme projesiyle beraberiz. Biliyorsunuz sistem çok güzel bir şekilde devam ediyor. Hızlı bir şekilde devam ediyor ve gerçekten sağlam yatırımlar da almaya devam ediyor dostlar. Ayrıca biliyorsunuz Pimeme Swap kısmı açıldı. Buranın da tasarımı yine değişti. İlk başta bu şekilde çıkmamıştı ve şu anda Pools kısmı da gelecek bakın buraya. Yakın zamanda bunu da ekleyecekler. Start Swapping kısmına bastığınız zaman bu şekilde bir bizlere kısım karşılıyor. Buradan istediğimiz coin'i seçerek gelip buradan istediğimiz coin'e çevirebiliyoruz. Buradan bakın şu şekilde gelip Pimeme'i seçip buradan mesela U S D T seçip Pimeme'lerimizi U S D T'ye çevirebiliyoruz. Mesela şöyle işte beş bin çevireceğiz diyelim. Burada total required elli bin Pimeme en az. Bunların işte ne kadar U S D T tekabül ettiği falan burada çıkacak. Buradan gösterecekler. Ama tabii ki bunları şu anda yapabilmemiz için borsada çıkış yapması gerekiyor. Ama bunları şu anda yapamıyoruz. Ama buradan mesela bir B N B alacağımız zaman gelip buradan istediğimiz şekilde yapabiliyoruz. Bunları yapabilmek için tabii ki Connect Wallet diyerek buradan Pimeme üzerine kendi cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor dostlar. Bağladıktan sonra da gönül rahatlığıyla buradan gelip istediğiniz coin'i istediğinize çevirebilirsiniz. Ayrıyetten buradan Telegram gruplarına ve Twitter hesaplarına da ulaşım sağlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim Twitter hesaplarını. Ee, görmüş olduğunuz üzere on dört bin takipçili bir Pimeme. Burada Twitter hesapları mevcut. İşte ön satış şeylerinden bahsediliyor. yirmi iki Şubat'taki gönderisinde burada, e, Biconomy nokta com'la alakalı olan, e, statüyü görebiliyorsunuz dostlar. E, işte burada on dört Mart tarihinde olacağından bahsediyor. Bakın şu şekilde, e, üçüncü proje şeyi on Mart'tan bahsediyor. İşte burada, e, Pimeme, e, Biconomy Exchange'inde, e, ve PancakeSwap'ta, O K X ve Web üçte falan listeleneceğinden bahsediyor. Burada dediğim gibi Twitter şeyini de okuyabilirsiniz. E, bunlarla alakalı gelişmeleri takip edebilirsiniz. Biconomy nokta com'la alakalı gelişmeleri takip edebilirsiniz. Biconomy nokta com, bakın burada paylaşımı gözüküyor Pimeme. E, on dört Mart'ta Pimeme olarak listeleneceğini görüntüleyebiliyorsunuz. on dört Mart'tan önce hala gelip buradan Pimeme, e, gelip istediğiniz gibi, e, üye olup buradan kullanıcı adı şifre şeklinde yazıp giriş yapıp sonrasında istediğiniz gibi, e, yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada dostlar hesabımıza giriş yaptıktan sonra da görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bir dashboard ekranı karşılıyor bizleri. Dashboard ekranı üzerinden Buy Buy Coin diyerek buradan U S D T T R C yirmi ağından, E R C yirmi ağından, B E P yirmi ağından, Solana, Ether ve B N B üzerinden yatırımlarınızı yapabiliyorsunuz. Yatıracağınız tutarı buradan seçeceğiniz coin'e göre yazıyorsunuz. İşte, e, Ethereum'u seçerseniz buradan Ethereum miktarını yazmanız gerekiyor yatıracağınız vesaire vesaire. Bunları yaptıktan sonraki işlemde de şu şekilde hemen göstereyim. elliyi yazdık, buy dedik. Bu kısma bastıktan sonra karşımıza çıkan kısımda adresi kopyalayıp bu adrese elli dolarlık, e, yatırımımızı yapıyoruz. Sonrasında bu kadar bize Pimeme veriliyor dostlar. Proje bu şekilde, açıklama kısmından zaten ulaşım sağlayabilirsiniz istediğiniz gibi. E, buy buy MetaMask diyerek de buradan MetaMask'ı bağlayıp direkt MetaMask üzerinden de, yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayrıyetten daha listelenmesine var. O yüzden gelip buradan da kendi coinlerinizi stake yaparak arttırabilirsiniz. Çok fazla olmasa da yine de artıyor. Withdrawal kısmından da buradan işte B E P yirmi ağımıza çekebileceğiz dostlar. Coinlerimizi çekebiliyoruz. Aldığınız coinleri direkt kendi cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. on dört Mart'ta dediğim gibi listelenme süreci var. Haberiniz olsun. Ona göre dikkatli olun arkadaşlar. Transaction History kısmına bastığınız zaman işlem geçmişi vesaire burada gözüküyor. Uygulama bu şekilde, açıklama kısmında sizlere vermiş olduğum linkten kayıt olarak buradan gelip yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz ve inceleyebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsedeyim. Bu video dahil olmak üzere kanalda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde veya uygulamalarda para kaybetme durumunuzda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü size her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. Dikkatli olun, hoşça kalın, bay bay.